Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyoruz. Zaten gördünüz PUBG Karpati. Konuşamadım bir an. Arkadaşlar, yeni bu videodan sonra gelecek videolarda hesabım, adım gidecek. Çünkü seviye atladık. Telefondan tablete geçiyoruz. Ve bu arada 50 abone olunca soru cevap videosu geliyor. O yüzden sizden bir like'ınız ile abonenizi isterim. Ve oyuna geçelim. Oyunumuz yükleniyor. Ama yavaş internetim varmış ha. Tablette inşallah daha hızlı olur arkadaşlar. İnşallah. Bir dakika oldu bile. Neyse. Bunlar ne be? Arkadaşlar, ilk olarak sizinle beraber bir eğitim oynayacağız. Çünkü bu bir tanıtım videosu. PUBG tanıtıyoruz. Haydi bismillah. Arkadaşlar, aslında şu PUBG yazısı var ya, onun altında işte seçenekler olur. Ben More'den Play Games'in, yani Google oyunları seçtim, oradaki hesabımı. Sonra girdik. Mücadeleye tekrar gir. Ben bu videoyu başlatmadan önce mücadeleye girmiştim. Tekrar giriyorum. Eğitimdeydim çünkü. Ben. Bu arada arkadaşlar size bahsedeyim. PUBG hileli oynarsanız size hilesiz bir oyuncu sizi raporlayıp oyundan atar. Bu arada ben yelek alamıyorum. Neden?
Ha, tamam. Ama böyle de çıplak oldum. Yok geri ya. Nerede benim o? Ha, gitti. Vallahi da gitti. Neyse, gittiyse gitti. Rahmetine kavuştu adam. Şöyle sırt çantası seviye 3 alalım. Tava alalım. Pala alalım. Levye alalım. Orak alalım. Heh, tamam, bunları aldık. He, he, he. Elmayı ne yapacağım? Tamam, şuradan bir tane de vektör. Yok yok. P92. Heh. Mini 14. Bu değil mi? Bakalım bakalım. Yok, Mini 14 değil. Aa, tamam. Heh, bulduk arkadaşlar, bulduk. Ne bu? Ayrıntılar. Tamam, boşver. Hop. Şöyle dürbün attım. Hop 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 hop. İndirdim. Koş koş koş. Bir de arabaları göstereyim arkadaşlar size. Haydi haydi haydi. Arabalar neredeydi ya? Ha, tamam. Şimdi hatırladım. Dur. Şurada. Hı. Arkadaşlar burada scooter, sonra normal var, sepetli. Burada kar bisikleti. Sonra burada kar motosikleti. Burada sepetli var ama sepete binemiyorsunuz. Sonra burada ne bu? Ha, tamam, bu sedan. Üstü açık. Kırmızı. Dur lan. Heh. Burada üstü kapalı sedan. Burada küçük sedan. Burada neydi bunlar? Pick-up'lar var.
Dur, birinci şahsa gireceğim ben ya. Arbalet. Arbaletinkine bakalım. Oo, güzel. Arbaletinki güzel. Hop zıpla. Oh. Ay ay. Az önce bak mı yaptım ben? Aynen. Ha, şurada da oyunun en güçlüsü var. En güçlü abimiz. Suda karada giden bir abimizdir. Çık sür. Hop. Bu arada ben bunların yerlerini değiştirdim. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şöyle sürelim. Şöyle hız takviyesi. Hududu. Bakın gidiyoruz. Dur, yere değişeceğim. Haydi haydi oğlum haydi. Haydi be. Çık şuradan, çık çık. Hah, çıktık. Aman aman aman. Ama be olmaz. Dur, ben buraya hız takviyesiyle çıkacağım. Hop çıktım. Hız takviyesi. Ananana. Haydi haydi haydi. Hız takviyesi. Neyse arkadaşlar, bu da böyleydi. Tamam, şimdi çıkalım. Suda dalabiliyorsunuz. Dalma var. Hop hop. Çıkma var yüzeye. Sonra yüzme var. Hızlı dedin mi? Yeni. Oha, koşuyor. Hah, tamam. Hızlı gidiyor. Hop hop. Hop hop. Neyse. Biz biraz gidelim. Bu böyle gitsin. Dalalım biraz. Aşağıdan gidelim. Bu arada ben ha, şuradanmış, böbrektenmiş.
Bakın arkadaşlar. Çık çık çık. Nefes almamız lazım. Aldık. Dal. Bakın arkadaşlar, o böbrek yavaş yavaş iniyor. Hatta hızlı diyelim. Bak. Bitti. Canımız birazdan azalmaya başlar. Dur boğulmaktan tamam. Ben öyle ölünüyordu tamamen. Oy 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 oy. Heh, dal. İşte böyleydi arkadaşlar bu da. Koş koş koş. İşte PUBG'ye eğitim olarak girdiğinizde böyle oluyor. Yalnız üstünüzde kıyafet varsa çıkartıp yelek giymeye çalışmayın. Çok kötü oluyor söyleyeyim. Ben şuna bineceğim. Yokça. Bu kötüymüş. Git. Hop. Sür. Bu güzel. Nasıl takviyesi olmuyormuş ya. Hemen. Geri geri. Hop. Tamam. Ve burada çalışabiliyorsunuz. İn. Şöyle birinci şahısa tıklayın. Şuna tıklayın. Heh. Birinci şahısa girmeden de olabiliyor. Ama neyse. Acaba şu ne buradan vurabilir miyim? Oy, oy, oy. Oha. Gördünüz mü arkadaşlar? Vurdum. Şöyle arbalet.
Bak gelecek. Hı. İşte böyleydi arkadaşlar. Çık. Eğlence parkına dön. Heh.
Kimle konuştun az önce?
Halamla.
Hala ne dedi?
Hayırlı olsun.
Başka?
Arkadaşlar onun için üzgünüm. Annem gelmişti odaya. Neyse. Haydi haydi. Haydi bismillah. Geldik. Biliyorsunuz arkadaşlar, sevgililer günü için şey geldi. Neydi adı? Heh. Haydi. Heh. Haydi. Kapat git. Neyse. Bu da böyleydi arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Çık. Tamam. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. He, tamam. Heh. Arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir videonun sonuna daha geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada videoyu bitirmeden benim olduğum grup Kuzenler Power. UC alamadığım için o yüzden kendiminkini yapamadım. Kuzenler Power diye bir kulüp klandayım. Neyse. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Şu aralar hiç evden çıkmayın. Biliyorsunuz gündemimiz korona. Neyse. Bye. Bye. Dur, envanterimde ne var onu da göstereyim. Oo.